Evet arkadaşlar, kazanım kavrama testi 3 sıcaklık ilk soruyla başlıyoruz. Aşağıda verilen 1, 2, 3 önermeleri var. Bu önermelerden diyor ki özellikleri hangi fiziksel büyüklüğe aittir? Bakıyoruz arkadaşlar, sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Zaten ilk önermemizden hemen bunun ısı olduğunu kavruyoruz. Neden? Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji diyor. Isıyla sıcaklık arasındaki farklarımızı hatırlarsak eğer, ısı en önemlisi neydi? Bir maddedeki toplam potansiyel ve kinetik enerjileri toplamı. Yani bir enerji çeşidiydi. Sıcaklık ise bu maddenin bir molekülünün ortalama kinetik enerjisine bağlı bir büyüklüktü arkadaşlar. Dolayısıyla aktarılan enerjidir. Isıyı bize söyler. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru akan aslında bir enerjidir ki bu enerjinin adı yine ısıdır arkadaşlar. İki madde arasındaki sıcaklık farkı arttıkça aktarım hızı da artar. Bu nedir yine? Arkadaşlar bize ısı kavramını verecektir. Dolayısıyla bu özellik hangi fiziksel özelliğimiz olacaktır? C seçeneği ısı olacaktır. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kazanım kavrama testi yine 3'ün ikinci sorusuna bakıyoruz. Bir öğrenci yaptığı bir termometre ile deniz seviyesinde suyun donma noktasını eksi 10x, kaynama noktasını 140x olarak ölçmüş. Diyor ki öğrencinin termometresinin 20x'i gösterdiği bir günde hava sıcaklığı kaç Celsius olur? Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle biz termometreler arasındaki ilişkiyi bilmemiz gerekiyor. Hatırlayalım şimdi onu. Şimdi bazı termometrelerimiz olsun. Hemen çizelim. Mesela bir Celsius termometresi şöyle. Bir tane Fahrenheit termometresi. Bir tane de Kelvin, hatta bir tane de bizim kendi şu anki X termometremiz olsun. Üzerlerine de yazalım. Bu Celsius termometresi, bu Fahrenheit olsun, bu Kelvin olsun, bu da bizim X termometremiz olsun. Arkadaşlar buradaki önemli şey neydi? Suyun donma noktası ve kaynama noktalarıydı. Hadi onu da çizelim. Şöyle bir çizgiyle çizelim. Ne dedik buna? Hemen suyun donma noktası olsun. Peki bir de kaynama noktasını gösteriyorduk. Değil mi? Buna da suyun Kaynama noktası olsun. Arkadaşlar Celsius hatırlayalım. Suyun donma noktası 0. Kaynama noktasını da 100 olarak ölçüyorduk. Fahrenheit'ta 32'ye hatırlayalım. Neydi? 212, çok güzel. Kelvin'de 273, 373. X termometremiz arkadaşlar A ve B olarak ölçsün. Olur mu? Peki biz bunlar arasındaki ilişkiyi iki türlü yapıyorduk. Bir oran orantı mantığından, bir de formülize ederek. Formülizemiz şuydu. Celsius termometresi eksi donma noktası bölü kaynama eksi donma noktası. Bu kime eşitti? Fahrenheit'te ölçtüğüm değer eksi donma noktası bölü kaynama eksi donma noktası. Devam ediyorum. Kelvin'de ölçtüğüm değer eksi donma noktası bölü kaynama eksi donma noktası ve son bizim oluşturduğumuz kendi termometremiz X'te ölçtüğümüz değer eksi donma noktası, bakın A'yı gösteriyor, bölü kaynama eksi donma noktası. Dolayısıyla burada hangi ikisi arasında ilişkiyi incelemek isterse, ki sorumuzda Celsius ile herhangi oluşturduğum bir termometre arasındaki ilişkiyi incelemek istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağız? Burası için söylüyorum. Celsius bölü 100 eşittir X eksi A gösterdiği değer bölü B eksi A şeklinde yapıp denklemi arkadaşlar kurup sonucu elde edeceğim ben. Ki burada X için bakın hemen yerine gösterelim. X diyor 20'yi gösterdiğinde A kaçtı arkadaşlar? Eksi 10. Eksi 10. B kaçtı arkadaşlar? 140. Yine A kaçtı? Eksi 10. Hadi buradan bakalım arkadaşlar. Celsius bölü 100 eşittir. 20 eksi eksi 10. Dikkat edin. 20 eksi eksi 10 artı 10 bölü 140 eksi eksi 10 yani artı 10. 30 bölü 150 olarak buluyoruz. Sıfırlar giderse arkadaşlar 3 ile 15 sadeleştirdim 5. İçler dışlar yaparsam 5C eşittir 100'den C'yi arkadaşlar 20 Celsius olarak bulabiliyoruz. Cevap D seçeneği. Şimdi arkadaşlar ikinci yolu size göstereceğim. Bunda da dikkat edilmesi gereken ama bir husus var. Şurayı sileyim. Şöyle şu kısmı silelim.
Arkadaşlar, bazı arkadaşlar burayı o oran orantı şeklinde de yapabiliyor. Peki nasıl hocam oran orantı? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz 100 0, şöyle bir geri gelelim. Hatta bir kere daha. 100 ile 0 arasında kaç bölme var arkadaşlar? 100 tane bölme. 212 ile 32 arasında 180 bölme. 373 ile 273 arasında yine 100 bölme. B ile arasında, B ile A arasında B eksi A tane, dikkat edin, bölme var. Doğru mu? Evet. O zaman karşılaştırırken şunu diyoruz biz aslında. Önce şu ikisini, üçünü karşılaştıralım. 100 ile 180'e bakın. Burası 1 bölme çıkarken burası 1.8 bölme çıkar. Doğru mu? Hatta burası 10 bölme çıkarsa diyelim, burası 18 bölme çıkacak. Dikkat, bölme çıkacak. Derece demiyorum. Celsius'ta 10 Celsius'u gösterirse dikkat edin 10 tane bölme çıktı. Burada 18 bölme, yani 32 artı 18 ne oluyor arkadaşlar? 50 oluyor değil mi? Demek ki 50 Fahrenheit'i gösteriyor. Bu şekilde yorum yapabiliriz. O zaman burası atıyorum A bölme çıkarsa ne yapacağız arkadaşlar? 100 bölmelik Celsius'ta A bölme çıkıyorsa Fahrenheit için söylüyorum. 180 bölmede kaç bölme çıkacak deyip oran orantı kurarak arkadaşlar A'yı ne yapabilirim? Pardon, özür dilerim. X'i ne yapabilirim? Bulabilirim. Peki bizim kendi termometremizi şimdi burada yapalım. Evet. Arkadaşlar konu anlatımı yapmış gibi oluyoruz. O yüzden uzun sürdü. Bakalım şimdi. Hem konuyu daha iyi kavramış olacağız. Hemen donma noktaları ve kaynama noktalarını gösteriyorum. Buraya Celsius dedim. Buraya da X termometrem dedim. Suyun donma noktasını Celsius'um 0. Kaynama noktamı ise 100 olarak belirledim. Dikkat ediyoruz. Çok dikkat. X termometresi burayı eksi 10. Burayı ise arkadaşlar 140 olarak belirledik. Şimdi bana bölme sayısını söyleyelim. Burada dikkat edilmesi gereken yer şurası. Burası 100 bölmedir. Burayı birçok arkadaş 130 yazabilir. Aman dikkat edelim. Sayı doğrusu gibi düşünelim. Şurası eksi 10 olduğuna göre 0 burada mı arkadaşlar? Yani bakın 140 bölme zaten burada var. Bir de 10 bölme aşağıda var. Sonuç o zaman burada tam tamına 150 bölme var. Hadi şimdi oran orantı yapalım. Ne dedi bize? 20x'i gösteriyor. 20x arkadaşlar benim x termometremde kaç bölme çıkıyor? 10 buradan, 20 de buradan, dikkat. 30 bölme. Sakın 10 bölme çıkıyor diye düşünmüyoruz değil mi? Eksi 10 olduğunu unutmayalım. O zaman X termometremde kaç bölme çıktım arkadaşlar? 30 bölme çıktım. Peki o zaman Celsius'ta kaç bölme çıkmam lazım? Bu oran orantıyı yapacağım. Yapalım. 150 bölmelik X termometremde 30 bölme çıkıyorsam 100 bölmelik Celsius termometremde kaç bölme çıkacağım? Evet, içler dışlar yaptım. 150 çarpı x eşittir 100 çarpı 30.
Bakın sıfırlar gitti. 3 ile 15 sadeleşti 5. 5 ile 200, 100 sadeleşti 20. Demek ki X 20 bölme çıkması lazım. Sıfırdan başladığım için arkadaşlar 20 bölme çıkıyorum. O da yine 20 Celsius'u bulmuş oluyor. Buradan her iki yöntemden de arkadaşlar aynı sonucu bulduğumuzu görmüş olduk. Ya formülü aklımızda getireceğiz arkadaşlar ya da şu şekilde oran orantıdan da bu soruları yapabiliriz. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya bakıyoruz. Şimdi üçüncü soruda K ve L cisimleri bir iletkenle şekildeki birbirine bağlanmış. Buna göre diyor 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar kesinlikle sorularına çok dikkat edeceksiniz değil mi? Kesinlikle olabilir soruları bizim için önemli. Peki bakalım. Birinci önermemiz K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından büyük ise diyor, Isı akışı K'dan L'ye doğrudur. Evet, bu kolay aslında. Niye? Çünkü sıcaklık arkadaşlar ne oluyordu? Sıcak olan cisimden soğuk olan cisme doğru akıyordu. Doğru o zaman birinci önermemiz. Peki ikinci önermemiz kesinlikle doğru. İkinci önermemiz arkadaşlar L'nin sıcaklığı K'dan büyükse L'nin ısısı K'nın ısısından büyüktür. Şimdi burada bekleyelim. Arkadaşlar ısı neydi? Bir maddenin içindeki moleküllerinin toplam potansiyel ve kinetik enerjileri toplamıydı değil mi? Peki arkadaşlar bunun için bir molekül sayısını yani kütleyi bilmemiz lazım. Doğru mu? Evet. Peki kütlelerle ilgili herhangi bir bilgim var mı benim? Yok. Kütlelerle hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğunu bilmediğim için L'nin sıcaklığı K'dan büyük olsa bile arkadaşlar kütlelerini bilmediğim için ikinci önermeyle ilgili net bir yorum, yani kesin bir yorum yapamıyorum. Peki üçüncü önermeye bakalım. K ve L cisimlerin sıcaklık değişimleri eşit olur. Arkadaşlar ikisi bağlı birbirine bağlandığı zaman şunu biz biliyorduk. Alınan ısı verilen ısıya eşittir. Alınan ısı verilen ısıya eşittir. Eğer burada K ve L cisimlerinin sıcaklık değişimleri eşit değil de aldıkları veya verdikleri ısıları eşit olur deseydi evet cevabım kesinlikle doğruydu. Ama alınan ısı verilen ısı da eşit olduğuna göre MC delta T değil mi? Kör macitimiz. Verilen de MC delta T şeklinde yazıyorduk. Yani bu MK, CK, delta TK, ML, CL, delta TL olması lazımdı. Sıcaklık değişimlerinin eşit olabilmesi için arkadaşlar nelerin eşit olması lazım? M çarpı CL'nin eşit olması lazım. Peki M'leri biliyor muyum ben? Hayır. Zaten farklı madde olduğunu düşünmüştüm ilk başta. Ki farklı veya aynı madde olması da bir şey değiştirmez. Sonuçta M çarpı C'lerinin yani ısı sığalarının Eşit olması lazım delta T'nin eşit olması için. Dolayısıyla arkadaşlar bunlarla ilgili net bilgim olmadığı için yine üçüncüye de arkadaşlar ne diyorum? Soru işareti diyorum. O zaman hangisi kesinlikle doğrudur? Seçeneğim A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. Kazanım kavramı 3. testin arkadaşlar 4. sorusuna bakıyoruz. A ve B termometrelerinin gösterdiği sıcaklıklar arasında bir ilişki vermiş bize, bir grafik. Buna göre diyor ki B termometresinin 80'i gösterdiğinde, gösterdiği bir günde A termometresi kaç ay gösterir? Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde çizersek çok daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Bakalım iki tane termometrem olsun. Şöyle düzgün çizelim. Evet. Şunu da düzgün çizelim. Evet arkadaşlar. Önemli olan donma kaynamaydı ama burada bize donma kaynamadan ziyade de kendi aralarındaki ilişkiyi vermiş. Şimdi bakalım. Buna arkadaşlar A termometresi dedim. Buna da B termometresi dedim. Peki bunların önce değerlerine bakıyorum. Birkaç tane değerine bakacağım. Arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? A'nın arkadaşlar A termometresinin eksi 30'u gösterdiği yerde B termometresi kaç değerini gösteriyor arkadaşlar? 0'ı gösteriyor. Doğru mu? A termometresinin eksi 30'u gösterdiği yerde B termometresi 0'ı gösteriyor. Devam ediyorum. Arkadaşlar B termometresinin de 20'yi gösterdiği yerde A termometresi arkadaşlar 0'ı gösteriyor. Oraya da bir line çizelim. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Bana diyor ki B termometresinin 80'i gösterdiği yerde A termometresi kaçı gösterir? Burada arkadaşlar daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Birinci soruydu veya ikinci soruydu. Burada oran orantıyı kursak daha güzel olacak gibi değil mi? Bakın B termometresi arkadaşlar 0'dan 20'ye 20 bölme yükseldiğinde A termometresi eksi 30'dan 0'a yani 30 bölme mi yükseliyor? Evet. Peki o zaman söyleyelim. B termometresi 80 bölme yükseldiğinde acaba A termometresi kaç bölme yükselecek? Hemen bir oran orantı kuralım. Basit bir matematiksel oran orantı. B termometresi 20 bölme yükseldiğinde A termometresi 30 bölme yükseliyorsa B termometresinde 80 yükseldiğinde A termometresi kaç yükselecek? İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. 80 çarpı 30 eşittir 20 çarpı x. 20 ile 80 arkadaşlar şöyle gidiyor 4. 4 kere 3 12. 120 eşittir x. Şimdi buraya dikkat.
X arkadaşlar 120 bölme çıktı. Şimdi bunu gördüğümüz zaman arkadaşlar normalde birçok öğrenci şunu yapabilir. Yanlışlık. A 120'yi bulduk. Cevap A seçeneği diyebilir. Ama dikkat edin. Kaç A'yı gösterir diyor. Ben 120 bölme çıkacağım. 30 bölme buradan çıktım mı arkadaşlar? O zaman buraya kaç bölmem kaldı? 90 bölme kaldı. Çünkü 90, 30 bölme de burada toplam 120 bölme olmuş oldu. Dolayısıyla A termometresi kaçı gösterecektir arkadaşlar? 90'ı gösterecektir. O yüzden cevap B seçeneği. Buradaki bölme artışına lütfen ama lütfen dikkat edelim, olur mu? Evet arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyoruz. Az önce dördüncü soruyla çok aynı, benzer. Bakıyoruz. Diyor ki bir Celsius ve X termometrelerin gösterdiği değerler var. Buna göre T değeri kaç X'tir? Hemen yine çizgilerimizi gösterelim arkadaşlar. Eğer bunları gösterebilirsek daha kolay çözümünü elde ediyorduk, değil mi? Bakalım. Ne diyor? X termometresi arkadaşlar bakın eksi 40'ı gösterdiğinde Celsius 0'ı gösteriyor. Hatta ona şöyle birkaç çizgi çizelim. Hemen gösterelim. Şurası Celsius, burası T termometrem olsun. T termometresi eksi 40'ı gösterdiğinde Celsius termometrem 0'ı gösteriyor. Peki devam ediyorum. Şu noktaya bakıyoruz. Bu noktada ne gördük arkadaşlar? Celsius'um 20 gösterdiğinde T termometrem 0 gösteriyor. O zaman ona da bir çizgi hayli çizelim. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki bize buna göre T değeri yani Celsius'um arkadaşlar 60'ı gösterdiğinde acaba T değerim kaçı gösterecek? Evet, yine bir orantı yapalım mı? Bakalım arkadaşlar. Celsius termometremde 20 bölme çıktığında T termometrem eksi 40'tan 0'a yani 40 bölme mi çıkıyor? Evet. Sorum şu. Celsius'um 0'dan 60'a yani 60 bölme çıktığında acaba benim T termometrem kaç bölme çıkacak? Hemen yapalım. Celsius'ta 20 bölme çıktığında T'de 40 çıkıyor. Celsius'ta 60 çıktığında acaba T'de kaç çıkacak? İçler dışlar 20 çarpı x eşittir 60 çarpı 40. Evet. Sadeleştirelim. 2. X kaç oldu? 120. Evet. Aynı hatayı yine yapmıyoruz değil mi? Hemen 120'yi bulduk. Cevap B seçeneği demiyoruz. 120 bölme çıktığını ifade ettik biz. Peki 120 bölme toplamda 120 bölme olacak. Peki alt tarafta 40 bölme olduğuna göre buraya kaç bölme kaldı arkadaşlar? 80 bölme kaldı. O yüzden 80 bölme kaldığına göre cevabım ne olacaktır arkadaşlar? 80 olacaktır. Ama yine söylüyorum arkadaşlar. Şu bölmeleri çıkartırken dikkat edelim. Bulduğumuz sonucu bizim nereden aldığımıza ve o bölmeye eklemeyi unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar. Altın sorumuza bakıyoruz. Isı sığası ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ısı sığasıyla öz ısı veya diğer ismi özgül ısı veya ısınma ısısı, bu kavramlar arkadaşlar gerçekten çok fazla karıştırılan kavramlar. Önce öz ısı ne? Isınma ısısı, özgül ısı, bu kavramlar arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Önce bizim meşhur formülümüzü kör macit, kel macitimizi yazalım. Buradaki arkadaşlar M'i zaten kütle, Q'nun ısı olduğunu, delta T'nin sıcaklık değişimi olduğunu zaten biliyoruz. Arkadaşlar buradaki kavramlardan C dediğimiz C, öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bir. İkincisi öz ısının diğer bir ismi arkadaşlar özgül ısı. Diğer bir adı ısınma ısısıdır. Arkadaşlar bunların hepsi aynı kavramdır. Dikkat. Öz ısı, özgül ısı, ısınma ısısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yani 1 gram maddenin 1 derece sıcaklığını artırmak için gerekli ısı miktarıdır aslında kavram olarak. Peki ısı sığası veya diğer ismi ısınma ısı kapasitesi nedir hocam? Isı kapasitesi de arkadaşlar öz ısının kütleyle çarpımıdır. Isı sığası veya ısı kapasitesi budur arkadaşlar. Dikkat ederseniz C arkadaşlar madde miktarına yani kütleye bağımlı değilken ısı sığası yani kapasitesi madde miktarına yani kütleye bağımlıdır. Buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi sorumuza bir bakalım isterseniz. Isı sığası yüksek olan maddenin ısı alma kapasitesi yüksektir. Zaten adından belli arkadaşlar. Isı kapasitesidir. Doğru. Isı sığası büyük olan cisimlerin sıcaklıkları küçük olanlara göre hızlı değişir. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar MC delta T'ydi değil mi? Evet. Isı sığası yani M çarpı C'si büyükse arkadaşlar sıcaklık değişimi nedir arkadaşlar? Daha küçük olması lazım. Doğru değil mi? Yani daha yavaş olması lazım. O zaman ısı sığası büyük olan cisimlerin yani MC'si büyük olan cisimlerin sıcaklıkları küçük olana göre daha hızlı değişir değil, daha yavaş değişir demesi lazımdı. O zaman iki yanlış. Isı sığası maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Hayır. Dikkat edin burada da öz ısıyı demek istemiş değil mi? Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Çünkü kütleye bağımlı olan hiçbir şey ayırt edici olamaz arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Kütleye bağımlı olan hiçbir şey ayırt edici olamaz. Isı sığası MC idi, kütleye bağlıydı. O yüzden arkadaşlar ayırt edici bir özellik olamaz. O yüzden cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacak.